Boş bir deneme bulamadığım için bu kez bir TM öğrencimin kitapçığını aldım. Ondan çözeyim dedim ama o da birkaç bir şey işaretlemiş. Dolu yani biraz. Yukarıdaki ifadelerin hangilerinde büyüklük ve birimi uluslararası birim sistemine uygun olarak ifade edilmiştir diyor. Marketten aldığın üzümün ağırlığı 2,5 kilogramdır. Ağırlığın birimi Newton'dır. Otomatik olarak bu gitti. Uçan havadaki sürati 800 metre bölü saniyedir. Evet, hem metre ve saniye SI birim sistemine uygun hem de hızın birimidir. İdeal kahve için suyun sıcaklığı 70 santigrat derece olmalı. Hayır, bu Kelvin cinsinden ifade edilmelidir. Yalnız Merve diyeceğiz. Şekil 1'de doğrusal yolda sabit hızlarla hareket eden K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Araçlar T anında yan yana olduklarına göre hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi şurada bu 3x kadar yol almış olsa alandan buluyoruz ya, bu x kadar, bu yine 3x kadar, bu x kadar yol almış oluyor. Şimdi T anında yan yana olmaları gerekiyor. Şurası 0, yan yana oldukları an olsun. Şu x eksi x yani. Şurası da 3x olsun. Şimdi önce birlikte karşı karşıya geliyorlar, görüyorsunuz ki. 1T zaman geçti. Bu 3x kadar, bu x kadar yol aldı ve şu an yan yanalar, değil mi? Daha sonra bu aracın tekrardan yani L aracın tekrardan x kadar yol alması gerekiyor. Yani ikinciyi devam ediyorum. Şuraya gidiyor. Bu diğer adamın da 3x kadar yol alması lazım. Şimdi bu da eksi 3x'e gidecek şuradan itibaren. Tamam mıyız? 0 T aralığı birbirine yaklaşmıştı. Zaten görüyorsunuz birbirine doğru geliyorlar. Yan yanalar. Bu Allah'ın emri. T eşittir 0 ve 2T anlarında uzaklıklar eşittir diyor demiş. Şimdi ilk başta aralarında şuradan başlıyor, buradan başlıyor. 4x kadar uzaklık vardı. Son durumda bu da bu 3x'te, bu da x'te ya, eksi 3x'te. Yine 4x kadar aralarında uzaklık var. Bu da doğru. 0-2 T zaman aralığı zıt yönde hareket etmişti. Yani bu da Allah'ın emri gibi bir şey olmuş oldu artık. Kaan sürtünmenin ihmal edildiği ortamda yayı x kadar sıkıştırarak top üzerine koyuyor. Kaan yayı serbest bıraktığında top h kadar yükseldiğine göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa h mesafesi daha büyük olur diyor. Burada 1 bölü 2 k x kare eşittir mgh eşittir. Yani ilk enerji eşittir son enerji durumu var. İlk durumda bir yay enerjisi potansiyel dönüşmüş. Yayı daha fazla sıkıştırırsak şurayı büyütmüş oluruz. Dolayısıyla burası da büyümüş olur. Yani bu benim için doğrudur. Kütlesi daha küçük bir top kullanmak. Eğer burayı küçültürsem bura aynı olduğu için sabit kalması için h mesafesi artacaktır. Bu da olur. Esneklik sabiti daha küçük bir yay kullanmak. O zaman burayı küçültmüş oluruz ve daha az bir yüksekliğe çıkmış olur. Bu olmaz. 1 ve 2. Deniz seviyesinde içinde 0 santigrat sıcaklığında su bulunan kaba 0 santigrat altında bir buz konuluyor. Şimdi su 0 santigrat dereceymiş. Bu da 0 santigrat eksi 10 olsun mesela. Atıyorum yani bunu. Su alışverişi yalnız su ve buz arasında gerçekleştiğine göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu tam donmada, donma sıcaklığında bekliyor, tamam mı? Donma noktasında bu. Bu dondurmaya müsait bir enerjisi var. Bu buzun bir kısmı erir demiş. Hayır, suyun bir kısmı donar. Suyun sıcaklığı azalır demiş. Su tam hal değiştirme durumunda. Dolayısıyla sıcaklığı sabit kalacaktır. Cevap yalnız 2. <clears throat> Bir elektrik devresi kurulmuş. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın K'nın üzerine bir tane ampermetre görüyorsunuz ki paralel bağlanmış. Dolayısıyla bunu kısa devre. Bu gitti. Yanmayacak. Yalnız L ve M yanar demiş. Doğru. K sönecektir. Reosta sürgüsünü ok yönünde çekersek bak akım böyle dolaşıyordu ya, şuradan şöyle dolaşıyor. Daha az dirençli yoldan geçecektir. Devredeki akım artacaktır. Dolayısıyla M lambasının parlaklığı azalır demiş. Hayır, artar. Elif mercek ile baktığı yaprağı olduğundan daha büyük görüyor demiş. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Eğer daha büyük görüyorsa ince kenarlı mercek kullanmıştır ve odakla şey arasına koymuştur cismi. Görüntüsü de daha büyük bir şekilde, düz bir şekilde odakta oluşmuş olabilir. Yani ikisi arasında şu tepe noktası şöyle. Yaprak mercek ile merceğin odağı arasındadır demiş. Yaprak merceğin merkezi ile odağı arasındadır demiş. Mercek ince kenarlıdır demiş Ceyhan. Aşağıdaki çukur aynaya gönderilen bir ışının aynadan yansıması verilmiştir. Buna göre hangisi çukur aynadan yansıyan bir ışının izlediği yol değildir demiş. Bu odaktan gelmiş paralel gitmiş olabilir. Tepe noktası 1,5'a 3. Bak bu uzantısı bir yerden geçecek şekilde gelmiş paralel gitmiş. Bu kalın kenarlı. Bu da şey olabilir. Uzantısı işte F'den geçecek şekilde gelip F bölü 2'den geçen olabilir. Evet, bu denememiz de bitti.